Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber Bedwars iki kişilik oynuyoruz. Senden hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ali Selim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Abi bu arada uzun zamandır video gelmiyordu.
Evet. Al bakalım. Ben TNT falan almadım, sana bıraktım, tamam mı?
Tamam. Aa, iki tane TNT aldım.
Yeşil geliyor, yeşil geliyor. Geldi geldi. Bayağı geldi adamlar.
Tamam.
Gel hemen bana yardım et.
Tamam, yavaş yol yapıyor. Alttan yol yapıyor.
Tamam. Geçtik onu, hadi.
Hayır, geçemedim.
Ben üzerine atlayacağım, sen kal, sen kal. Aa, nasıl düşmedi lan, lag var. Lan nasıl düşmedi?
Evet, evet.
İki kere vurdum üst üste. Helal sana.
Kırdım.
Adamsın be. İstersen kaç canın azsa. Bana doğru geri gel. Ben beraber de alırız.
Hayır. Düştüm.
Dedim. Ali Selim düştü. <laughs> Hadi hadi gel gel, tekrardan bitireyim yan tarafa da güzel oldu.
Aynen. Ben olmasam.
Ben orada bayağı bir vurdum ama adamlar düşmedi işte.
Lagı mı var? Hop.
Geldim, neredesin? Geliyor musun?
Geliyorum.
Lag var ya biraz.
Bizden mi kaynaklanıyor yoksa?
Hem bende hem sende herhalde, bilmiyorum da bir lag var.
Ben atlayamam.
Gel gel, takip et beni, takip et. Geliyor musun?
Geldim.
Oha!
No.
Işınlandın lan.
Ha.
Hadi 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 Ali Selim, hadi Ali Selim.
Abi bakın. Ben öldüm.
Öldü bu, öldü bu, öldü bu, öldü bu. Lan Ali Selim sıfır canı bıraktın. Tamam, git öbürüne şimdi, öbürü nerede?
O da çiçe. Çiçe. Abi o şeyler var ya, oraya kaldı.
Tamam, ben de gidiyorum şimdi. Sen istersen Diamond'lara yol yap şimdiden.
Tamam. İyi.
En azından kılıçlarımızı setlerimizi falan açarsın. Adam altınımı falan almaya gidecek.
Tamam.
Gitmedi. Hayret. Adam intihar etti lan. Adam aşağı atladı. <laughs> Bu da iyi ya, o da iyiymiş.
Abi öldüm. Diamond'a giderken öldüm.
Bazı dediklerini duyamıyorum Ali Selim ya.
Onu bir halledemedik.
Bir anda geliyor, bir anda geliyor, bir anda gidiyor.
Abi onu bir halledemedik ya.
Yan tarafı mı?
Yok şey, Discord şeyini diyorum.
Discord'da işte bizim yapacağımız bir şey yok ki, ne yapayım? Şimdi sen o Diamond'a gidiyorsun, ben de bu Diamond'a gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Kaç tane elmas çıkarsa bana söyle, ona göre birlikte bir şeyler açarız, tamam mı?
Tamam da 6 tane diamond çıktı.
Tamam, sen o zaman kılıç ve set aç, ben de buradan alttan daha çıkar, ben de setlerimizi birer tık daha geliştiririm.
Yeterse de hızlı vurmadan aç.
Ne açayım?
Hızlı vurma var ya, çılgın madenci.
Ben de set açayım Ali Selim.
Tamam, yeterse açacağız.
Tamam, şöyle şöyle yapalım ha. En azından bir seviyede olsa açalım. Tamam. Şimdi kim var yanlarımızda, yan taraflarımızda?
Mavi.
Gidelim mi maviye?
Ben mavi gidiyorum. Evet evet. Lan.
Maviyle kırmızı uğraşıyor aynen.
Hop hop.
Neredesin?
Ben gidiyorum.
Tamam, ben de arkandayım, yaklaşıyorum sana diamondlara doğru. Base'deyim şu anda. Keşke trap açsaydık ya, neyse boşver.
Kırıl artık.
Hadi Ali Selim. Helal be. Oradan da maviye geçelim. Kırmızılara geçelim. Dikkatli ol. Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Tamam.
Tamam.
Abi ben bu arada şimşek şey aldım. Şey var ya.
Ne duyamadım Ali Selim. Tekrar söyler misin?
Abi şimşek şey var ya. Adamlar.
Ha, şimşek mi? Öldürme efektlerini diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bazı direklerin gidiyor ya. He he bile derken bir tanesi gidiyor, bir tanesi geliyor sesin.
Aa, ben pembeye gidiyorum.
Şimdi ben kırmızıya doğru gidiyorum. Tamam mı?
Kırmızı eğlenmiş.
Kırmızı kırmışlar mı?
Evet.
Ana.
Nasıl kırmızı?
O pembeyle mor savaşıyor Ali Selim.
O zaman pembeye gidiyorum ben.
Hemen aradan gitmemiz lazım. İstersen bence, bak Ali Selim, bence orta yol yapalım. Ya da yol yap.
Ben yeşildeyim abi.
Tamam, bence orta yol yap. Oradan zümrütlerimizi alalım, ender falan atarız ya da set falan alırız. Okey bir şeyler alırız, tamam mı?
Tamam.
Onlar şimdi oyalanırken biz onlardan daha fazla gelişebiliriz.
Bir. Aynen. Bir tane daha alırsam altın set olacağım.
Tamam, ben de birazdan set olacağım. 10 tane elmasım var. Bir tık daha trap açıyorum.
Oo, bu ne lan?
Trap bir kez daha açtım. Açamadım, lag oldu. Açtım, fırını da açtım, tamam.
Seviyemiz 3 şey. Set.
Evet. Güzel güzel ya, bayağı iyi durumdayız şu anda da pembeler şimdi nerede? Onlar moru kırdı.
Abi yeşil.
O
Bizim base var ya yeşilin orada.
bizim ikisinin yanındaki etrafta mı?
On. Evet.
Tamam, gidelim o zaman hemen.
Ben gidiyorum. Abi diamond set olmuş.
Diamond set mi olmuş? Tamam, o zaman proxy değiller.
Abi ama ortaya gidiyor bir tanesi. Yardıma gelsen iyi olur.
Ben döndüm, ben BZ'ye kırım. Diamond'dayım. BZ'nin yanındaki Diamond'dayım. Şuradan da 5 tane aldım elmas. Trap falan açacağım.
Aç.
Mor tek kişi kalmış. Morlar da onlara gitse var ya çok güzel olur ya.
Hadi.
2 seviye fırın açtım. Adamsın be Ali Selim, helal olsun sana be. Şimdi herkes bir kaldı, bir kaldı.
Canım az.
Nerede adam? Base'inde mi kaldı?
Evet. Hala base'inde.
Tamam, ben de geliyorum. Beraber dalarız. Oradan da mora geçeriz. Çok süper olur. Hadi devam. Geliyorum ben de, arkandayım hemen.
Tamam. Canım az.
Altı elmam var. Gördün mü beni?
Gördüm.
Tamam, hemen geliyorum. Adam diamond set olmuş. 2 kişi daha alsak alırız ya. Gitme gitme sakın, hiçbir şey alma. Düşürür falan seni. Selim, hiç yapma öyle bir şey. Alo, duydun beni? Geri git, geri düşürebilirsin.
Duydum.
Tamam. Geri git, düşürebilirsin.
Ama mor gelebilir ha.
Hemen yiyelim. Önden ben dalayım, bomba var. Bombamın hepsini harcayayım buna. Sonra dalarız beraber, tamam mı?
Tamam. Setiyor.
Attım bir tane. Lan lag oluyor ya. O adam atayım mı? Bas bas bas. Bunun seti falan açık değil. Tamam kestik. Tamam.
Aynen.
Çok güzel.
İyi oynuyorsun ha. Isınmadık.
Acaba mor nerede? Mor nerede?
Abi.
Acaba mor nerede?
Pusula alalım mı?
Alalım pusula.
Abi neden TNT koydun?
Kim koymuş TNT'ye? Ben TNT falan görmüyorum. Hayır.
Sen TNT koyma artık. Al düştüm aferin. Al.
Tamam işte. Seni direkt base'e gönderdim.
Neden? Hayır ben aslında yol yaparken düştüm.
<laughs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir şey kaybettim.
Ben ortaya geçtim. Ben ortaya geçtim. Pusula alıyorum, tamam mı?
Tamam. Bende iki tane bomba var. Base'deyim.
Ben istersen gel ortaya doğru. Ortaya doğru yol yap istersen.
İyi.
Neredesin? Gel gel. Yol yap gel. <laughs> Gel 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 gel. Evet. Evet. Böyle gel. Evet. Gelsene ya. Zümrüt atacağım gel. Hadi bekliyorum.
Abi elinde bomba var gördüm.
O Ali Selim gel gel. İki tane zümrüt atacağım. Seni bekliyorum. Çabuk ol. Hadi.
Eşyalarımı sandığa koydum. Aha.
Ben hiçbir şey yapamamışım. Ben sadece bir tane son kar almışım. Yani bir kill almışım bu oyunda. Hiçbir şey yapamadım.
Ben 6 kill. Aman.
Adam al. <laughs>
Abi dur.
Adam geldi. Görünmez, görünmez, görünmez.
Lan görmez. Görmez.
Görünmez.
Ah!
Adam geçti bizim base'e ya. E abi kırdın mı şu anda? He, kırdın mı mor? Lan adam lag'a gidiyor ya.
Kırdım mor.
Bu ne ya?
Mor. Mor. Mor.
He?
Mor.
Elimde pusula vardı. Bir anda dedi şey yazdı. 2,5 blok yazdı rakibe olan uzaklığını. Ben de dedim herhalde adam geldi. Bir de yerdeki partikülleri gördüm adamın. Ayak izlerini gördüm.
Abi iki çıkmaz.
Sonra adamın geldiğini anladık. Çok güzel. Hadi gel abiye. Nerede?
Tamam. Parti çek yap.
Tamam hemen yapıyorum. Şöyle. Geldi mi bakalım? Oo neredesin?
Oo. Abi dur şey göstereceğim ben.
Oo Ali Selim.
Şeyler kapalı ama göstereceğim.
Hayır gel gel boş ver tamam. O şeyleri mi şapkaları falan mı diyorsun?
Ha Steve yaptım bak.
Gel gel, gel boş ver. Gören görmüştür Ali Selim. Çok oldu, bayağı oldu. O şey oldu.
Abi arabalı.
Gel. Oğlum bana lag var ya. Bir anda ışınlanıyorsun yanıma. Gel geçelim karşıya.
Ben yoksa iyi miyim?
Ne?
Bir şey yok tamam. Hop. Gel hadi. <laughs> Tipe bak ya. Tipe bak ya.
Fazla konuşma Ali Selim.
<laughs>
<laughs> Ne oldu, geri dönemedin herhalde. Hadi bay bay. Hadi bir çıksana yukarı. Hadi bir çıksana yukarı. Hadi bir çık.
Hay.
Hadi. Tam çık, tam tam. Düz çık hadi. Ne oldu, korkuyor musun?
Ben
Kaçma gel.
ya!
<laughs> Aa, gelemedi. Gelemedi. Tamam hadi gel, neyse hadi videoyu bitirelim.
Tamam.
Güzel trolledim ama seni.
O bende uçak ama hepsini açtım.
Hadi hadi tamam hadi videoyu bitirelim.
Tamam gel.
Bu senin miydi? Tavşan.
Evet, YouTube yazdım.
<laughs> Tamam hadi gel şöyle dönelim.
Tamam. Ben de size kapısı var. <laughs>
<laughs> Hadi şöyle evet yan yana videoda yavaştan bitirelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla Bedwars istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.